Tepki zamanı.
Ya ben pet shop'tayken elektrikçiydim, anlarım bu işlerden. Evet bak şurası kopmuş, ben tutuyorum. Heh, bas bakayım.
Alt elektrik alacak. Elektrik çarptı. Lan elektrik çarptı o zaman. Hey Allah'ım.
Hey keçi boynuzu.
Ne var kedi?
Boynuzların nerede senin?
Ee sana ne?
O zaman ye.
Allah Allah.
Uy niye ki?
Hey babiş, bugün bana ne aldın?
Bugün
Hop hava gazı.
Kötü baba, annemi seviyorum ben.
babasını çocuğu o kadar kötü davranır mı ya?
Uy çok sıkıştım. En iyisi şuraya yapayım.
Aa, babam kuyu kazıyor.
Ay.
Pırt yaptı.
Hey baba, bu kuyu çok pis kokuyor. E, en iyisi gidip başka bir yere kazalım.
Hey Allah'ım yarabbim.
Şşt, en çok anneni mi seviyorsun babanı mı?
Lan oğlum bir bitmediniz lan, bir bitmediniz.
Ay lan ne oluyor ya?
Aynı soruyu sorup duruyorsunuz. Herkes bana aynı soruyu soruyor, gıcık oluyorum lan.
Bu ne ya? Vay anam! Ay, robot fare, zombi salatalık.
Robot fare zombi salatalık.
Ay Sarman, ne yaptın? Pis kokutmuşsun buraları.
Zombi tadı.
Kim ya, ben mi?
Bu hepsinin.
Ulan senden geliyor pırtlak Necati.
Pırtlak Necati.
Aman da aman.
Uy.
Annesinin güzeli.
Ya bir gıcık oldum ha.
Aman da benim oğlum.
Lan çek elini ayağını.
Hanimiş benim oğlum.
Vallahi kapatacağım şimdi ha. Yürü git.
Uy.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oha sahip görmüyor musun? Diyorum. Şu yeşil meyveleri düşürmemem lazım. Uy. Uy.
Minnoş düşeceksin.
Sahip şu yeşil meyveleri düşürmemem lazım.
Oha!
Düşürdüm.
Bak kırdı. Bu Amerika.
Gel canını seven kaçsın. Uy anam. Lan formuşmuşum. E, biraz daha patates yemem lazım.
İnsan öz bir spor yapar.
Oh, çok eğlenceli.
Oho! Şuna.
Aa, şunlara bak.
Senin onlar.
Bir tanesini.
Yeşil balığı.
Balık. Beni öpmeye mi çalışıyor acaba?
Sen Çin'de mi yapıyor, yaşıyorsun?
Görmüyor musun?
Yeşil balığı onlar.
Patimi ıslattı. Bu balıklar niye kaçmıyor? Ay, sahip. Ay, yiyecek ya. Hey, sahip şu topu versene. Sahip şu topu diyor. Başım, başım sahip topu topu.
Evet, oynarlar.
Ne oluyor ya?
Benim için tosum da var.
Ya bu bizim çok yoruldu. Ben yardım ediyorum. Böyle işte bir şeyler yapıyor. Şöyle şöyle al. Güzel oldu mu? Oldu.
Hey, hey uyuz köpek, sana gününü göstereceğim.
İş başı kaldı sevgili. Oha!
Yine mi sen?
Yakalayamaz beni. Sarman Efendi ödevler bitti mi?
Nasıl ya?
Sana ne ya benim ödevim? Bitecek ödev. Ha yeter mi?
Ha, şapşal.
Ya kaçma.
Oy, ne oluyor ya ayağım? Ay, ay, anam, ay, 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 ay.
Çocuk ödevi telefon. Telefon şarjı gittirdi.
Lütfen dikkat.
Ah.
Oy, o ne?
Uçağımızda evcil hayvan kaçmıştır.
Cadde kedi ne arasın?
Evcil hayvan mı kaçmış?
Lütfen panik yapmayalım ve uçuş görevlisine haber verelim.
Ya ben şu anda çok panik yaptım. Kesin köpek kaçmıştır.
Hey Allah'ım ya.
Kime haber versem acaba? Herkes niye bana bakıyor?
Sayın yolcular, kedimiz bulmuştur.
Oh be, kediymiş.
Oha!
Çok rahatladım.
Bu ne?
Pamuk seni
Arkadaşlar aa sevgili.
Söyle aşkım.
şey şövalye ilan ediyorum.
Şu an
Ya ne kızıyorsun? Ne oldu ki?
domates mi bu adamın?
Oy, güllere bayılırım. Tadı da çok güzel oluyor. Ne oluyor be?
Aha. Gitti saksı.
Oy anam sahip, sahip neredesin?
Eyvah.
Çabuk gel. Elim yıkılıyor.
Ne diyorsun Duman? Tuvaletteyim.
Hey Allah'ım yarabbim git yarasın. E, birazdan düşeceğim buradan, kafayı gözü yarayacağım.
Eyvah.
Oy anam.
Eyvah. Gitti mi o zaman?
Hey bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ne bileyim, mama kabına benziyor.
Hayır, masa saati bu. Bak gördün mü?
Ha, çok eğlenceli.
Ne? Bu köpek benim evimi ele geçirmeye çalışıyor. Şimdi görürsün köpek.
Eyvah.
Ay, çık oradan. Benim evim burası.
Sıkı.
İkisi de benim bunları. Dubleks yapacağım ben bunları.
Dubleks mi? Şimdi bakalım.
Hey tırmık baksana. Ne var? Bugün parka gider miyiz ne dersin? Hey Allah'ım yarabbim ta. Lan ya. Öf, yandaki kedileri korkutmaya gidiyoruz. Sonra da parka gideriz. Allah sana sabır ver.
<laughs> Herkes gülmüş. Gülmeye çalışma.
Oy gözüm.
Ya bu geçen sahneyi de sevmişim doğrusu, bakın. Ee, çıkacak mı şimdi? Çıkacak. Bak o sahneyi çok sevdim doğrusu. Ama niye gülüyorum ya? Arkadaşlar bu gülmeme şans ve çok yordu ya. Neyse bittikten sonra bir dahaki tepki gözü.
Burada.
Oy gözüm.
Zeki çocuk beni mi yakalayacak?
Senin oy.
Gelsene.
Oha!
Ya ablacığım bak Mart ayındayız. Şimdi beş dakika şuradan bir arkadaşa bakıp geleceğim hemen.
Hayır.
Oy anam oy oy oy.
Hayır mı?
Hayvan haklarına saldırıyorlar burada. Yetişin komşular.
Sonra karşıma yirmi metre boyunda bir canavar çıktı.
Çocuklar.
Bak sen yirmi metre.
Ya on metre boyunda bir canavar çıktı, sonra gittim onun kafasına böyle.
Ben bunu gözüm yerlerde ısırıyor bu sahne ama o
Ya bir sus.
Oy lan oğlum gelme lan.
nedir?
Oğlum bu ne ya? Oy. Fare misin dinozor musun anlamadım. E, çekil git. E, çekil git buradan. E, iyice Jurassic Park'a döndü burası. Ay, oy, kızdı herhalde. E, sahip, e, sahip yardım et.
Çocuğa yardım edin.
Ya ben böyle değişik nesneleri görünce oy çok korkuyorum ya.
O donat. Oyuncak donut desek.
Do, re, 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 re nereye gittin lan? Oy, do, oy, do çıktı buradan.
R mavi do hangi renk?
E sahip, bu piyano bozuk galiba. E, buradan ses çıkmıyor. Daha doğrusu nota çıkıyor ama bak, oy, ses nanay.
Seslanay diyor.
Oğlum açsana kapıyı ya.
<laughs> Ya yine bu yine beşi, beşinciye kadar gelmez gelirse bir daha gülmeme şans çekmeyeceğim. Bu ikinci gün.
Onur. Buyur abi. Git bir tane kürek al gel, beş liralık. Buyur abi. Beş lira bu kadar mı? Demek bana zam gelmiş.
Aa.
Ee, sabahtan beri burada yatıyorum.
Aa.
E, çok sıkıldım. Birazcık kalkıp gezeyim en iyisi.
Bu kim?
E, birazcık kalkıp gezeyim.
Ay bu kim?
E, lan oğlum ne oluyor lan? Kalkamıyorum. He, şöyle sağdan, e, soldan. E, e, lan. E, e, galiba kurumayı fazla kaçırdım.
Fakir mama yer misin?
Ne? Yemez miyim? E, buraya getirirsen çok memnun olurum. E,
Abo çok güzel.
Vay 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 Selami ne haber ya?
Aa, Rakun kedi bir
Bu kim ya?
Ya ne kadar büyümüşsün kerata, tanıdın mı beni?
arada ayrılmak üzere.
E, vallahi tanımadım, sen kimsin?
Bu amca bol.
Ya dur sana bir sarılayım ben <laughs> canım benim ya.
Bu amca bol.
<laughs> Gel buraya gel gel.
Allah Allah, tanımıyorum ki ben seni.
Lan oğlum köyden Hüseyin dayını nasıl tanımazsın ya?
Lan hangi köyden?
Ya Arizona'dan işte.
Ne Arizona'sı oğlum, ne köyü lan, ne dayısı lan, ben seni tanımıyorum ki, nereden çıktın sen ya?
Arizona mı?
Ya yeğenim ben de diyorum böyle sarışın rakun olur mu ya? <laughs> Yanlış geldim ben galiba.
Aa, yeni kutu mu aldınız?
Hayır hayır.
Hayır sakın girme.
Oğlum kutu görünce dayanamıyorsun değil mi ya? Çöp kutusu o.
E ne olmuş yani, ben çöplük oynayacaktım. Ben bakayım söyle.
<laughs> Sıçtık.
Hey sahip, ne yapıyorsunuz orada?
E, yok bir şey sahip, şakalaşıyoruz.
Çocuğu
Bak şimdi.
Uy. Ne var ya?
Aferin evladım.
yüzüm düştü.
Ay, ay.
Beşiktaş bitmedi.
E, bitti de biraz kokulu oldu.
Aa.
Bir şunu bir alabilsem.
An. Tıp.
Ay. Ya bu adam sahibi niye kedi kumu almıyor almıyor?
Şan. Şan şeyi de alıyor.
Bir şey mi dedim Beşiktaş?
Ay.
Tutucu kovayı.
Ya bir şey demedim de şunu bir türlü alamıyorum.
Tutucu kovayı al.
Gıcık oldum ben buna.
Oğlum banyo mu yapıyorsun içeride, o sesler ne ya?
Böyle işi ben yapmıyorum artık, yapmıyorum. Bir de
Rezil oldum ya.
Kuyruğunu, her tarafını tüy yapmışsın. Tüyler geçiyor.
E, ne yapayım yani?
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Ancak miskin miskin yat orada. Getir sırtını getir.
Hey Allah.
Kafanı da kafanı uzat.
Bu ne ya?
Oy ne oluyor ya?
Lan kafadan mı geçiyorsun sen? Neyse bitti artık. Bizi T V'yi çok seviyorum arkadaşlar ya. Her gün videonu izleyeceğim. KONUŞAN Kediler otuz altı yani KONUŞAN Kediler'de Minecraft oynarsa çok sevinirim. Minecraft Dungeons olsun o zaman. Neyse arkadaşlar bir dahaki tepki video Konuşan Kediler'in şusunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.